Haset demek kıskanmak veyahut da çekememezlik yapmak. Allahu Teala biraz önce hafızların okuduğu en son sureden bir sure önceki Felak suresinde Estaizu billah ve min şerri hasidin izâ hased. Hasetçi kişi, çekememezlik, kıskanan kişi haset ettiği zaman Ya Rabbi onun hasedinden de sana sınırım, sığınırım diye Allahu Teala bize ne yapıyor? Dua etmemizi. Bu muavvezeteyn surelerine yapışmamızı emrediyor. An İbn Mes'ud enne Nebiye sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem selâthun hunne aslu kulli hatiyetin fettekuhunne vahzeruhunne. Üç tane hata var ki bütün hataların aslı menbaı, yani çıkış yeri. Üç tane hata var ki. Ondan dolayı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bazılarına göre hadis-i şerif, bazılarına göre kelam-ı kibar. İyyâkum vel kibra, kibirden, kendi kendini üstün görme, büyük görmeden sizi sakındırırım. Fe inne iblise hamelehu el kibru ala alla yescude li Adem. Çünkü diyor, kibir ne yaptı? Şeytanı ben Adem'den daha üstünüm dediğinden dolayı, ben, ene, ben, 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 ben dediğinden dolayı diyor, sırf o kibirinden dolayı ne yaptı? Allahu Teala onu huzurundan kovdu. En büyük hastalıklardan biri neymiş arkadaşlar? Kibir. Yani Allahu Teala'nın huzurundan belki de secde etmediğinden dolayı değil. İşte büyük hastalık olan kibir, ben demesinden dolayı. Siz de toplum içindesiniz. Hiçbir zaman ya işte ben şöyle ettim, ben böyle ettim, ben, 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 bu lafı aman ha aman kullanmayın. Allahu Teala'nın hoşlanmadığı bir kelime. İkincisi ve iyyâkum vel hirsa, hırstan da, açgözlülükten de sizi sakındırırım ki fe inne Adem'e hamelehu el hirsu ala en akule mineşşecereti. Adem Aleyhisselam'da Allahu Teala Adem Aleyhisselam'a ne dedi? Gir ve sen aileniz ve cennette kalın. Şeytan geldi ne yaptı? Ondan oynamaya başladı. Ne dedi? Ya bak şu ağaçtan yersen burada ebedi kalırsın. Halbuki Allahu Teala zaten Adem Aleyhisselam orada ebedi koyacaktı ya. Ama şeytanın o lafına uyarak ne yaptı? Orada sırf kalmak hırsıyla, orada sırf kalma hırsıyla o ağaçtan yediği zaman diyor, ne yaptı? O da cennetten yeryüzüne, dünyaya atılmış oldu.